Bir daha alacağım.
Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, Yuntdağlı muhtarları Yunus Emre Kültür Parkı içerisinde yer alan İrfan Meclisi'nde konuk etti.
Duvar yapıyoruz böyle istinat duvarları. Görmüşsünüzdür taşları.
Muhtarlara belediyenin çalışmaları hakkında bilgi veren Başkan Çerçi, kırsal ya da merkez gözetmeksizin kentin her noktasına hizmet götürmek için yoğun mesai harcadıklarını söyledi.
seksen yedi tane muhtarlığımız var. Mahallemiz var daha doğrusu. Çoğunluğu köylerde, mahallelerimizin yirmi dört tane de merkez mahallemiz var. Tabii nüfusun çoğunluğu merkezde. Ama biz nüfus az veya çok bakmıyoruz. Bütün hizmet gitmesi gereken bütün mahallelerimizi hepsini aynı görüyoruz. Dolayısıyla kırsal veya da şehir bizim için fark etmiyor. Projeci bir belediye olduğumuz herkes tarafından biliniyor. Gençlik merkezi, kadın, hanım kültür, işte düğün salonları, merkezdeki pek çok kültürel merkezler, şunlar bunlar. Bunların hepsi aynı zamanda insana, nesle, geleceğe yapılan yatırımlar. Sadece yol yap, kaldırım yap, yeşil alan yap değil yani. Belediyecilik bu değil. İnsanın bizatihi kendisine dokunmanız lazım. Kadına, çocuğa, yaşlıya, engelliye. Ama eksiğimiz var mıdır? Vardır. Hiçbir şey mükemmel değildir. iki yüz elli bin nüfuslu bir şehirde yaşıyoruz nihayetinde. Kırsal kalkınmaya, ağaç, fidan dağıtımı, budamalar, arazi yolundan köy içine kadar, düğün salonlarından spor alanlarına kadar pek çok şey yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Bunlar hep beş sene içinde oldu.
Yuntdağ Mahalle Muhtarları adına söz alan Pelitalan Mahallesi Muhtarı Arif Şenocak, Yunus Emre Belediyesi'nin pek çok hizmetiyle bölgenin geliştiğini vurguladı. Başkan Çerçi ve ekibine teşekkür eden Şenocak, Belediye Başkanı Çerçi'ye plaket verdi.
Bilgi işlemden, halkla ilişkilerle, kültürler onlarla da paylaşıyoruz.